Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, TÜYAP'ın hazırlamış olduğu Kapı Pencere Cam Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda da Kayhan Çelik Kapı'nın standındayız. Ahmet Bey e, getirmiş oldukları, müşterilerine sunmuş oldukları kapıları ve firmaları hakkında bize bilgiler verecekler. Ahmet Bey, e, öncelikle hoş geldiniz fuara.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Kapı Magazin dergisine teşekkür ederiz. Bize reklamı yaptığı için, e, kapıcılara çok özellikle itina gösterip de hizmet verdiği için çok teşekkür ederiz.
Efendim bizler teşekkür ederiz. Görevimiz tabii ki. Siz bu kadar birbirinden güzel ürünleri yaparsınız da biz tanıtmaz mıyız? Tabii ki bizim görevimiz de o olacak. Ahmet Bey, biz sizi çok sıklıkla fuarlarda görmeye başladık. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında. Ne gibi ürünler üretiyorsunuz? Ne gibi ürünlerle fuarlara katılıyorsunuz? Bu konuda kısaca bilgi verir misiniz?
Genellikle biraz daha e, lüks segmentlere e, yönelmeye gayret ediyoruz. İnsanlarımızın orta seviye ile yüksek e, segmentlere hizmet etme gayretindeyiz. Daha lüks, daha kaliteli, dünyaya pazarına daha uygun, bütün Avrupa dediğimiz Avrupa'dan daha kaliteli sistemler üretip insanlara görsel olarak, efekt olarak daha güzel, şık, birbirinden güzel görsel ürünleri sergilemek istiyoruz. İnsanlara inşallah beğeni olarak sizlerin de sayesinde magazin dergilerimizin, Kapı Magazin veya başka magazin dergilerimiz sayesinde, sizlerin sayesinde daha çok tanıtmak istiyoruz. Bütün dünyaya ürünlerimizi e, bütün kapı sektörü olarak canı yürekten tanıtılmasını arzu ediyoruz.
İnşallah. Peki efendim, e, fuarın üçüncü günündeyiz. E, yoğun bir katılımcı gözlemliyoruz bizler. Sizler e, fuarı değerlendirecek olursanız yerli yabancı katılımcılar açısından umduğunuzu buldunuz mu fuar konusunda?
E, gerçekten e, TÜYAP olarak çok güzel organize edilmiş. Katılımcı gerçekten çok güzel. İnşallah bu e, bütün e, bu fuarlarımız böyle hayırlı, bereketli, daha dolu dolu insanlarımız gelir. Ülkemiz daha çok gayret eder. İnşallah bize daha sağlıklı, daha kaliteli, daha insanlara özgüven vererek hizmet etmemizi nasip eder. Ee, çok hoşuma gitti bu fuar. TÜYAP.
Yabancı katılımcı bayağı var değil mi?
Yaba çok fazla. Ve gayet güzel, şu anda çok güzel fazla var. İnsanlara bayağı faydası var inşallah.
Peki Ahmet Bey, biz e, siz bu ürünleri e, birbirinden güzel, şık ve güvenilir ürünler üretiyorsunuz. Sadece Türkiye'ye mi satıyorsunuz yoksa yurt dışında da e, satışlarınız var mı? Başlattınız mı?
Ee, var elhamdülillah. Yurt dışı satışlarımız var. Yurt içi satışlarımız var. Habire e, pazarımızı genişletmek için bir gayret sarf ediyoruz. İnşallah sizlerin de sayesinde daha güzel tanıtılıp ülkemizi, firmamızı, kendimizi, e, bütün kapı sektörünü e, bütün dünyaya daha güzel ve nezih şekilde e, tanıtmak istiyoruz. Anlatmak istiyoruz. E, kapılarla buluşturmak istiyoruz. İnsanları e, bir sıcaklık vermek istiyoruz. Huzura giden kapı ilk adım bizden geçer diyoruz. İnşallah ona huzura giden kapıları da üretip yapmak istiyoruz. Bu şekilde bir hizmet etme gayretindeyiz.
Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Amin.
Gerçekten e, el emeği göz nuru bu kapıları da insanlar güvenle alır. E, gerek canlarını gerek mallarını e, hiç şüphe duymadan arkasına koyabilirler, değil mi?
Çok teşekkür ederim. Biz de e, güvenebilirler. Çünkü e, cam kapılarımız bile e, e, me- mermiye, kurşuna, darbeye daha çok dayanıklı, daha efekt değişik ortamları hazırlamaya, e, Avrupa dediğimiz insanlardan daha ilerisi adımlar atmaya hazırlık yaparak en kaliteli, en güvenilir, en sağlıklı kapıları görsel olarak da birbirinden şık, güzel, nezih, görsel olarak çok güzel ürünleri sergilemeye gayret ediyoruz.
E, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. İyi fuarlar diliyoruz Ahmet Bey.
Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.